Merhaba arkadaşlar, yirmi Aralık Salı iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat on beşte Türkiye Kupası'nda Sivasspor'la Esenler Erokspor karşı karşıya geliyor. Sivasspor'un son beş maçına baktığımızda üç galibiyet iki beraberlik aldı. Kasımpaşa ile ve Galatasaray'la golsüz berabere kaldı. Ankara Gücü'nü ve Partizan'ı iki sıfır, Sarıbürüçken ise iki bir mağlup etti. Esenler Erokspor'un son beş maçına baktığımızda iki galibiyet üç beraberlik aldı. Erzincan Spor'la bir bir, Menemen Spor'la Isparta Spor'la sıfır sıfır bera-, golsüz berabere kaldı. İnegöl Spor'u beş sıfır, Bayburt'u ise yedi sıfır mağlup etti. Türkiye Kupası'nda saat on beşte oynayacak olan Sivasspor Erokspor karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev bir buçuk üst. Saat yirmi üçte İspanya Copa del Rey'de Sestao'la Atletik Bilbao karşı karşıya gelir. Atletik Bilbao'nun son beş maçına baktığımızda iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Getafe ile iki iki berabere kaldı. Barcelona'ya dört sıfır, Girona'ya iki bir mağlup oldu. Valladolid'i üç sıfır, Villarreal'i ise bir sıfır mağlup etti. İspanya Copa del Rey'de saat yirmi üçte oynayacak olan Sestao Atletik Bilbao karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.